Evet arkadaşlar, Bilişim Sorunları kanalına hoş geldiniz. Bugün Philips Shaver 5000 Series tıraş makinemizin kutu açılışını yapıyoruz. Evet, şöyle bir kart çıkıyor. Kayıt olarak 90 gün daha garantiyi uzatma kartı bu herhalde. Şuradaki QR kodu okutarak kutumuz bu şekilde. Koruma başlığı. Şarj cihazı şu şekilde bu arada. Şöyle. USB bir tarafı, diğer tarafı da şöyle ikili. Şöyle koyalım. Şurada bir taşıma çantası çıkıyor. Gayet güzelmiş bu arada. Temizleme fırçası ve makinemiz. Bu şekilde. Şarjörü, makine. Evet. Başlıklar çok rahat ve Xiaomi'nin çekmiştik Enchen Blackstone 3D'yi. Ona göre çok daha sağlam duruyor başlıkları. Şurada tuşu var. Tuşa basınca kapak açılıyor. Buradan temizliyorsunuz. Bunu tercih etmemin en büyük sebebi bura direkt suyla temizleniyor. Yani diğer tıraş makinelerine kıyasla buraya direkt suyu dökebiliyorsunuz. Islak kuru özelliği var ve gayet güzel bir şekilde başlıkları dönüyor. Güzel bir oynar başlık yapmışlar. Bu da zaten kapağı. Evet, bu şekildeymiş. Gayet güzel. Evet. Evet. Garanti kağıdı. Kullanma kılavuzu herhalde bu. Şöyle.
Evet, güvenlik kılavuzu. Yine aynı şekilde bilgiler. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Bu arada şeyi de göstereyim. Favori. Kesme yeri de bu şekilde. Oldukça güzel. Şık duruyor. Bunun en sevdiğim özelliği 5 yıl garantisi var. Koşulsuz, şartsız herhangi bir şeyde direkt değişim yapıyorlar. Evet, şurada gösterdiği gibi kapağı açtıktan sonra direkt suyu tutabiliyorsunuz. Bir daha açayım. Şuraya açınca şuraya direkt suyu tutabiliyorsunuz. Şurada da söylüyor zaten. Şurada. Evet, şarj durumunu gösteren şey. Evet, 60 dakika şarj süresi varmış. Bu şekilde söylüyor. Burada nasıl kullanacağımızı söylüyor. Bastırmadan kullanın diyor. Keza zaten tıraş makinesi kullananlar bilir. Fazla bastırmamak lazım. Yüzü tahriş etmesin diye. Yavaşça tıraş yapılıyor. Evet, bir dakikada temizlenebilir diyor. Güzel. Farklı başlıklar da takılabiliyormuş ama ben farklı başlıklarını almadım. Burada farklı başlıkları gösteriyor. Evet, o farklı başlıklar bizde olmadığı için onları çekemiyoruz. Ama güzel görünüyor, kullanışlı görünüyor. Böyle hafiften bastırmadan direkt alıyor. Bir şey yaptım. Şarj durumunu da böyle göstereyim zaten. Evet, merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Aktif kullanacağım zaten, bunu kullanmak için aldım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.